Merhabalar arkadaşlar, Beşiktaş gündemine hoş geldiniz. Siyah beyazlar yeni sezon öncesi transfer döneminde 10 futbolcuyu kadrosuna katmıştı ancak Beşiktaş'ta yabancı sınırı sorun yarattı. Kadrosunda 18 yabancı futbolcu bulunan Beşiktaş, Lens, Douglas ve Mirin'e lisans çıkartmamıştı ancak kadroda bir kişinin daha lisansı dondurulacak. Liste dışı bırakılacak isimlerde 3 aday vardı. Tyler Boyd, Nkoudou ve Ajdin Hasic. Liste dışı bırakılması en muhtemel isimlerden birisi Nkoudou. Sık sakatlanması ve kanat hattındaki fazlalık sebebiyle Nkoudou lisansı çıkarılmayacak oyuncular arasında ön plana çıkan ilk isimdi. Ancak yönetimin 2 milyon euroluk maaşı sebebiyle bu oyuncuyu da kadro dışındaki isimlerin yanında göndermek konusunda istekli olmadığı da biliniyor. Siyah beyazlarda kadro dışı kalıp kalmaması çok tartışılan Hasic için Sergen Yalçın da sözleşmesinin askıya alınmamasını istedi. Beşiktaş yönetimi de böyle düşünürken yine de son kararı Sergen Yalçın'a bıraktığı ortaya çıktı. Sergen Yalçın'ın ise sakatlık sorunu olan Nkoudou'nun sözleşmesinin Ocak ayına kadar dondurulmasına sıcak baktığı da gelen haberler arasında. Beşiktaşlı taraftarlar Hasic'in kadro dışı bırakılmasına karşı net tavır almıştı. Taraftarlar sosyal medya hesaplarında Hasic'e tam destek verirken yönetim ve teknik kadroyu Hasic konusunda uyardı. Beşiktaşlı taraftarların büyük çoğunluğu Nkoudou veya Tyler Boyd'un kadro dışı bırakılması gerektiğini düşünüyor. 2016 yılında Dinamo Zagreb'in altyapısına katılan Boşnak oyuncu Hırvat ekibinde gösterdiği performansla ülkesinin alt yaş milli takımlarına seçilmişti. Bosna Hersek'in U17, U18 ve U19 takımlarında ülkesini temsil eden Hasic, kontratında yaşanan ilginç bir durum sebebiyle Beşiktaş ile anlaşmıştı. Dinamo Zagreb'in altyapısından yetişen büyük yeteneklerden olarak gösterilen Hasic, Hırvat ekibinin sözleşme önerisinin oyuncu 18 yaşından küçük olduğu için babası tarafından geri çevrilmesi üzerine serbest kalmıştı. Beşiktaş oyuncunun serbest kaldığı dönemde 18 yaşına basacağı 7 Ekim 2019 tarihine kadar beklemişti. Sonrasında ise Beşiktaş Hasic'e 4,5 yıllık imza attırdı ve Dinamo Zagreb'e de yetiştirme bedeli olarak 180 bin euro ödemişti. Hasic'in Beşiktaş'tan başka bir takıma transfer olması durumunda oyuncunun menajerine bonservis ücretinin %50 payı verilecek. 1.77 boyundaki sol ayağına sahip Hasic, forvet ve sağ kanat mevkisinde de forma giyebiliyor. Muhtemelen taraftarların da isteğiyle Hasic'in lisansı dondurulmayacak arkadaşlar. Beşiktaş geçen sezonun as kadrosundan 10 futbolcuyla yollarını ayırıp 10 futbolcuyu da kadrosuna katmıştı. Sergen Yalçın'ın da dediği gibi kadromuza en az 8-10 futbolcu lazım sözü tam olarak istediği sayıya ulaştı.
Ve Beşiktaş'ın kadro değeri 14 milyon euro arttı. Geçen sezon 63 milyon euro olan kadro değeri ayrılıklar ve takıma yeni katılanlarla birlikte 77 milyon euroya yükseldi. Diğer yandan teknik direktör Sergen Yalçın tarafından kadro dışı bırakılan Mirin, Lens ve Douglas Süper Lig'den ve yurt dışından gelen teklifleri reddetti. Transfer dönemi geçmesine ve oynatılmamalarına karşılık yine de Beşiktaş'ta kalmayı tercih ettiler. 3 oyuncunun sözleşmemiz bitene kadar Beşiktaş'tan ayrılmayız, buradan aldığımız ücreti başka takımlar vermiyor, bu nedenle ayrılmak istemiyoruz sözleri ise öte yandan Beşiktaş'ın yine kadro dışı bıraktığı Umut Nayır'ı Hajduk Split ekibi resmen bir yıllığına kiraladığını açıkladı. Umut Nayır Hajduk Split'in tarihindeki ilk Türk futbolcu oldu. 27 yaşındaki forvet 17 numaralı formayı giyecek. Umut Hajduk Split'te 20 gole katkı vermesi durumunda 400 bin euroluk mecburi satın alma maddesi devreye giriyor. Sağ ayaklı golcü geçtiğimiz sezon Beşiktaş formasıyla 27 resmi maça çıkmıştı ve bu maçlarda 6 gol ve 1 asist üretmişti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündeminin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda Beşiktaş yeni sezon ilk 11 videosu yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.